Merhaba.
Merhaba.
E, şu aralar bir sürü kitap aldım. Kitap siparişi verdim. Bunları ne zaman okuyacağım bilmiyorum. Dönemde şurama kadar geldi. E, işlerim güçlerim dolu. Ama bu işlerle uğraşmak yerine bütün yaz Hülya Mizgin ve Dilan Polat izlediğim için hiçbir işimi de yapamadım. <laughs> Gerizekalı gibi bir sürü grading yapılacak projem var. E, altmış tane daha grading yapmam lazım. dört yüz tane öğrencim geldi. Sıkıştım iyice. Bir de üstüne böyle bir sürü okunacak kitap aldım yani. Ne zaman okuyacağım bunları? Neyse, buna başladım ama okumaya. The Power of Moments. Chip Heath ile Dan Heath kardeşler. Bu iki kardeş sürekli kitap yazıyorlar. Daha önce de çok satan bir sürü kitapları oldu. Mesela e, bu e, stickiness, hani böyle e, yayılan, viral olan şeyleri araştırdılar. Mesela onunla ilgili bir kitap kitapları var. Yani viral viral olmanın e, bilimine baktılar daha önce. Burada da The Power of Moments'a bakıyorlar. Bu da e, şunu anlatıyor. E, hayatınızdaki en önemli deneyimleriniz e, ve anılarınız. Bunları hatırlayın diyor. Hepsinin diyor e, dakikalardan oluşuyor. Önem, birkaç dakikadan oluşuyor aslında diyor bunlar. Yani belli özel günler, mesela mezun olduğun gün, özel anlamı olan günden, doğum günün, dostlarına bir araya geldiğin kutlamalar ya da sana yapılan sürprizler, senin yaptığın sürprizler ya da işte böyle Eureka diye kafana bir elma düştü, bir şeyleri anladın mesela. Bakış açın değişti, hayatında bir dönüm noktası oldu. Bu tarz şeyler diyor. E, dakikalar önemlidir. Ve hayatta diyor bu kurumlar, bunun önemini kavrayan kurum çok az yani. E, ve bunun önemini kavrayarak diyor biz bu e, dakikaları e, tasarlayabiliriz. Yani çok iyi firmalar, mesela bir tane firma diyor ki e, diğer rakiplerinden çok farklı olarak bu araç kiralama firmalarından bir tanesi e, bir cenaze olduğunda diğerleri hepsi ödemesini istiyormuş. Cenaze günü alınan arabayı mesela cena, o, o an hayatını kaybetti mesela.
Hı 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 hı.
E, yine de ödeme istiyorlarmış. Bu ne kadar saçma bir şey diyor. Bir tanesi yani e, acılı can gününde bunlar tam tersi ödemeyi e, kaldırıyorlar e, ve de üzerine bir de şey e, taziye bildiriyorlar. E, güzel özel bir mektupla ilgileniyorlar falan e, ve böyle çok hoş, güzel bir hatırlanabilir bir şey jeste dönüştürüyorlar bunu. Ve o kadar böyle insanlar buna alışık değil ki bu firmayla hakikaten geride kalanlar ömür boyu bir bağlılık hissediyorlar o firmaya. Yani mesela bu e, şeyde de var. E, Madison on bir diye bir restoran var ya, o Madison Avenue'da e, dünyanın en iyi restoranı deniyor. Mesela o, onun özelliği e, bu normalde çok başarısız two star bir brasserie. Herkes şikayet ediyor. Bunun başına bir adam geliyor. Hatta Exceptional Hospitality diye bir kitabı var bunun. Bu adamın. E, bu adam başına geldikten sonra bu şeyi, oteli e, Konukları dünyanın en özel insanları hissettirmek için öyle de- deneyimler tasarlıyor ki. Mesela e, işte atıyorum ölmeden önce böyle bir kar tatili yapmak isteyen birisine kar ortamı oluşturuyorlar restoran içinde. Dağ ortamı, kar falan getirtiyorlar. Olmayacak şeyler. Yok işte diyelim sahilde deniz ortamı yapmak istiyorsa o deniz ortamını orada kuruyorlar. Kum falan getirtiyorlar. Hani olmayacak, e, hani acayip sürprizler yapıyorlar. Yine mesela bir tane daha otel varmış bu şekilde. O bu otelin de özelliği en çok reytingi en yüksek olan otel. Bunun özelliği havuz başında bir telefon var. Hemen şey isteyebiliyorsun. Ee, hani oraya e, tatlı tabağı falan geliyor. Özel tatlılar. Kendini şımartacak. Ama onu havuzun kenarında hemen söylüyorsun, hemen geliyor. Onların arasından seçiyorsun. Çeşitli şekerler, tatlılar, bilmem neler. Mesela bu çok alışılmadık bir şey olduğu için insanlar o oteldeki ufak tefek eksikleri e, görmezden geliyorlar. Hatırlamıyorlar bile daha sonrasında. Ama o havuz başında yedikleri tatlıyı asla unutmuyorlar. Yani bu Türkiye'de de vardır ya, bir yere gidersin, ay ne yedik be. Yıllar geçse de o lezzeti unutamazsın yani. Hani böyle mekanlar vardır bu şekilde. Mesela senelerce seni bağlar oraya. Tekrar gidersin, tekrar gider. Çok akıllıca bir şey yapıyorlar aslında. Yani o kadar bir güzel bir sürpriz, hayatta unutamayacağım bir deneyim ortaya çıkarıyorlar ki sen ona tekrar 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 dönüyorsun yani. Ve bu şeyi araştırıyorlar. Bu deneyimlerin dört tane diyor şeyi var, özelliği var. Elevation, yani zirveler oluştur diyor. Sürprizler ve zirveler oluştur diyor. Ee, ezberin dışına çık diyor. Yani sürpriz olmalı. Ee, ikinci boyutu içgörü, yani yepyeni perspektifler sun diyor. Gerçeği fark etmelerini sağla ya da işte e, daha önce hiç bakmadıkları açıdan olaylara yaklaşmalarını, hayat boyu unutamayacakları dersler edinmelerini sağla diyor. Üçüncüsü pride. Onlara diyor hakikaten e, gurur hissedecekleri ortamlar oluştur. Yani milestone'lar, challenge'ler var. Onları başarsınlar. İnsanlar böylece celebrate etsinler. İşte cesaretlerini kullansınlar. Başkalarına yardım etsinler vesaire. Onlardaki bu onuru, gururu açığa çıkart diyor. Dördüncüsü de connection kur. Mutlaka diğer insanlarla ortak bağlar oluştur. E, törenler yap. Anlamlı törenler olsun. E, ve hayat boyu unutamayacakları hatıralar, beraber sevdikleriyle paylaşacakları anılar oluştur. Bak gayet dört şeyde, dört maddede bu şeyi özetlemiş, bunun bilimini ve bunu nasıl yapacağını uzun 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 tek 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 anlatıyor yani. Harika bir kitap. Ben şimdi okumaya başladım. Acayip hoşuma gitti yani. Ve yani bu mesela insan kaynakları açısından da sizin şeyinizde daha da önemli diye düşünüyorum.
Yapalım vallahi bunun şeyini. Ha.
Çünkü mesela ilk burada dediği şey şu, ilk geldiği günü de unutmaz. Mesela çalışan ilk geldiği günde özel bir sürprizle karşılaşırsa e, şirkette mesela gerçekten çok güzel bir e, sıra dışı bir hoş geldiniz vesaire, o zaman daha etkili şeyler olabiliyor. Burada bitirelim.
Süper.
Görüşmek üzere.